Seferiyim yaşadığım bu küçük dünyanın. Kalmadı bu yüzden hiç mi hiç dermanım. Rüyalarımda atladığım dipsiz uçurumdayım. Çalışmakla geçemediğim bir sürü mülakatım. Gözün üstünde kaş yoksa kafamda beynim mi yok? Yoksa sisteminizde alim mi çok? Adı belli acıların gereği yok ki anıların. Düşmeni bekliyor herkes tetiği çekme konuşalım. Darasını al kefesine koy bildiği var mı bir bakalım.
Artık anla birisini sevemedin sen hiç kimseyi. Çaba gösterseydin beklemezdin değişmemi. Anlatamadım kimseye derdimi hislerimi. Bırakmadı o yüzden peşimden gelen güçleni. Artık anla birisini sevemedin sen hiç kimseyi. Çaba gösterseydin beklemezdin değişmemi. Anlatamadım kimseye derdimi hislerimi. Bırakmadı o yüzden peşimden gelen düşlerin.
Seferiyim yaşadım bu küçük dünyanın. Kalmadı bu yüzden hiç mi hiç dermanım. Rüyalarımda atladığım dipsiz uçurumdayım. Çalışmakta geçemediğim bir sürü mülakatım. Gözün üstünde kaş yoksa kafamda beynim mi yok? Yoksa sisteminizde alim mi çok? Adı belli acıların gereği yok ki anıların. Düşmeni bekliyor herkes tetiği çekme konuşalım. Darasını al kefesine koy bildiği var mı bir bakalım.
Artık anla birisini sevemedin sen hiç kimseyi. Çaba gösterseydin beklemezdin değişmemi. Anlatamadım kimseye derdimi hislerimi. Bırakmadı o yüzden peşimden gelen dişleri. Artık anla birisini sevemedin sen hiç kimseyi. Çaba gösterseydin beklemezdin değişmemi. Anlatamadım kimseye derdimi hislerimi. Bırakmadı o yüzden peşimden gelen düşlerin.